Arkadaşlar merhaba, bugün satranç oynayacağız. Hemen hadi başlayalım. Dıdıt dıdıt dıdıt. O kadar. Ben bir taktik yaptım mı gerisini getiririm arkadaş. Getiremeyenler düşünsün.
Ha, sus ya. <laughs> Neyse kolay gel.
Seni sefil hayat.
Laf bulamıyor ya, neyse. Ah.
Arkadaşlar bir şeyler diyor bana. Heh, böyle daha ışık oldu. Dıdıt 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 dıdıt. Hadi.
Ne diyor ya sen?
Hadi.
Onun yerine şarkı efekti koyabilirsin değil mi?
Hadi. Satranç oynarken şarkı. Tahmin ediyorum ki 5 dakikaya işini bitiririm bunun.
Tahmin ediyorum ki 5 dakikayı altına yaparsın.
<laughs> Çok komik. Hadi bakalım. Hadi.
Bir dakika düşünüyorum. Strateji.
Düşün sen de boşuna.
Ah. Senin gibi veletlerle.
Birazdan kaybedeceksin.
Senin gibi veletlerle işim olmaz benim.
Şah.
Zor. Ya getir.
Kendini akıllı zannediyorsun değil mi?
Çünkü akıllıyım. Gerizekalı, senin şahın boyanmış. Benimki daha güzel.
<laughs> Suriyece konuşuyor.
Senin şahın mavi renkle boyanmış. Benimki daha şık.
Arkadaşlar beyinden gideyim. Dıdıt dıdıt dıdıt.
Söylüyorum artık şu şarkıyı. Veledi oldu. Ay.
<laughs> Ay, çok komik. Ay.
Ben de küçükken böyleydim.
Sen ne kadar büyüksün ki lisede.
Hop. Hadi.
Adam ne sanıyor kendini acaba? Şık havalı birisi sanıyor ama neyse.
Böyleyim.
Hadi bakalım.
<laughs>
Bir eşek gibi adam
Ay, çok komik.
Yani günü göstersene herkese, eşek gibi gözüküyorsun.
Şah.
<laughs> Sesin bile eşek sesi.
Hadi.
Neyse boşver.
Bunu bilerekten burada bırakacağım.
Biliyorum. Ben seni yersem sen de piyonla şapkacaksın. Neyse boşver.
Ah.
Nasıl uçuyorsun altına?
Hadi.
Bir dakika.
Bu oyunun beni şu anda hiç zorlamaması gerek. Zorluyorsa sıkıntı büyük demektir.
Ha, kendi kendine laflar üretme ya. Ya da başka yerlerden görüyorsun. Bana aktarıyorsun. Ne zavallısın.
Hadi. Hadi. <laughs>
Bir de arkadaşlar bu piyon neden bu kadar zayıf anlamadık. Altı kopmuş herhalde. Çok akıllısın. Bravo, o kadar akıllısın ki.
Evet. Johnny Bravo.
Aslında ben biliyorum senin bir tane taktiğin var. Şu an beni oyalıyorsun. Bu veziri sen buradan uzaklaştırıyorsun şu an.
Neyi?
Veziri sen buraları böyle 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 bir sürü şey koyacaksın.
Hayır.
Bunu buradan uzaklaştırma amacındasın.
Hayır.
Ben bunu uzaklaştıracağım. Sen de bunu yemeye çalışacaksın.
Sıra sende.
Neyse tamam. Kolay gelsin. Ya ben seni tanıyorum ya.
Şah. Şunu şöyle bir yukarıya doğru. Çok komik.
Evet.
Çok komik dostum. Şunu şöyle bir tık ileri alalım.
Ben niye bunu yönetiyorum ki?
Hadi ama senden daha iyisini beklerdim. Tamam.
İşte böyle bana tamam dersin.
Sana niye tamam diyeyim ki? Senin adın tamam mı? Bunu böyle koyalım.
Aa, zavallı diyene bak. Bu arada arkadaşlar burada bekliyorum strateji yapmak için.
Taktiğim tamam. Stratejisi var. Hadi.
Söylemeyi bile strateji diyorsun.
Hadi. Hayır.
Hayır, hadi Ege.
Ay gülesim geldi.
Ne alaka?
Benim de şu an bir tane taktiğim var. Kel alaka. Bu?
Taktiğe bakar mısınız?
Biliyorum, biliyorum. Şu an sen böyle bu kötü şeyler koyuyorsun.
Şu an. Şu an. Suman. <laughs>
Sen ay ay sanki sen çok biliyorsun. Eşek gibi o diye andırıyorsun.
Hadi.
Neyse tamam. Hadi acıdım sana. Boş ver.
Az kaldı.
Evet, herkesin az kaldı.
Evet.
Şu an arkadaşlar bakmayın benim böyle biraz az siyahım olduğuna. Şu an bir strateji yapıyorum.
<laughs> Siyahi Ege.
Onu şu an
<laughs> Hadi.
arkadaşlar abimin 2 tane dişi var.
Allah Allah.
34 dişli, 32 değil. Normal bir insanın 32 dişi olması lazım.